Hı.
Açtım mı?
İnşallah gelen olur. Vakti olan gelir.
Aynen.
Evet, canlı yayınımızı açtık arkadaşlar. İnşallah gelen olur. Böyle kısa da olsa sohbet ederiz. Hediyecim burada. Canım arkadaşım.
Merhaba, hayırlı günler.
Burada Çidoş'um yine. E, beni zaten tanıyorsunuz. <laughs> Tanıtmaya gerek yok. İnşallah gelirsiniz de böyle iki muhabbet ederiz. Size bahsettiğim arkadaşım Hediyeciğim. My College'de biz çalışmıştık. Oradan arkadaş oluyoruz.
Evet.
Dört buçuk beş sene değil mi? Beş sene oldu.
Evet.
Beş senelik arkadaşlığımız var çok şükür.
Beraber çok güzel şeyler geçirdik. Çok güzel.
Evet. Çok güzel. Çok güzel zamanlar geçirdik. Anılarımız oldu.
Hep böyle olsun inşallah her günümüz.
İnşallah bakmayız birbirimize.
Amin inşallah. İki kişi geldi. Hoş geldiniz. Bu da benim adaşım olan Çidoş'um. Üçümüz zaten orada çok samimiydik. Üçümüz hep bir aradaydık.
Aynen. My College.
My College. Hoş geldin Kalbiyeciğim. Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Kalbiye geldi yanı, yayınımıza.
Hmm.
Sen gelmeden söyledim. Arkadaşım Hediye, arkadaşım Çiğdem, tanıtayım.
Hoş geldiniz yayınımıza.
<laughs> Alışkın değilsin ya. Evet, beş kişi görüyorum şu anda yayında. <clears throat> Kimler var? Bir selam verir misiniz arkadaşlar? Böyle kahvelerimizi içtik, sohbetimizi yapıyoruz. Şu anda dedim canlı açalım. Almanya'dan selamlar demiş Sıla. İyi yayınlar. Teşekkür ederim Sıla'cığım. Hoş geldin. Türkiye'den, Bursa'dan da sana selamlar olsun. Bütün Almanya'daki takipçilerimize selamlar olsun. İyiyim Kalbiyeciğim. Teşekkür ederim. Böyle arkadaşlarla bir araya geldik işte, böyle oturuyoruz. Muhabbetimizi yapıyoruz. Böyle göstereyim. Tripod olmadığı için net çekemiyorum. Üçümüzü aynı anda alamıyorum.
Evet.
Öyle iyiyiz biz çok şükür. Şöyle hatta kahvelerimizi içtik. Şöyle göstereyim. Kahvelerimizi içtik. Böyle muhabbetimizi yapıyoruz. Birazdan kalkacağız. Çok geç saate dedik kalmayalım. Öncesinde bir yarım saatlik de olsa canlı yayın açalım dedik. Öyle yani arkadaşlar. Aleykümselam Birsen'cim, hoş geldin. Teşekkür ederim. Nasılsın, iyi misin? Hayırlı yayınlar demiş Birsen. Böyle hem ana olarak kalsın diye açtım. Çok böyle uzun saatlerce yayında kalamayacağım. Sağ ol Kalbiyeciğim, teşekkür ederim.
Bu sıralar kısa kısa videolar değil mi?
Aynen.
Aynen. Yok bazen açıyorum böyle bir saat falan kaldığım oluyor. Çok uzun kalamıyorum.
Hmm. Ama bir saatlik durumuna bağlı.
Evet, ekrana çift tıklayalım. Yayını beğenelim arkadaşlar. YouTube öne çıkartsın bizi.
Hadi kızlar, hadi arkadaşlar çift tıklayalım.
Biz şey iş yerinden arkadaşız. Biraz kendimizden bahsedelim.
Evet.
My College'de üçümüz böyle birlikte çalıştığımız dönemden arkadaşlık kurduk.
Teşekkür ederim Birsen'cim.
Öyle de devam ediyoruz. Çok şükür ayrılmadık
İnşallah.
Evet. Ee, beni ziyarete İstanbul'a geldiler işte, kaldılar bir gün.
arkadaşımızdan.
Gönül isterdi ki daha çok kalsınlar. Öyle şimdi ben de buraya geldim. Hazır dedim bir fırsat bulayım, arkadaşıma geleyim, hediyemi göreyim dedim. Çidoş'umu göreyim.
Aynen. Çok sevindik.
Çok sağ ol.
Şimdi arkadaşlarım da iş hayatını ne zaman bıraktılar? Sen ne kadar oldu ayrılalı My College'den?
Bir sene.
Bir sene oldu mu?
Olmadı Temmuz'da.
Olmadı. Tamam.
Ha, sen ne kadar oldu ayrılalı?
İki yıl oldu. Ben emekli olup öyle ayrıldım.
Sen emekli oldun canım.
Aynen.
Öyle yani arkadaşlar.
Ben
Öylelikle arkadaşlar da işi bıraktılar benden sonra ama benim böyle üçümüz çalıştığımız dönem gerçekten çok güzeldi.
Haziran'da çıktım işte. Güzel de değil mi kız?
Evet, güzel zamanlar geçirdik. Güzel dostluklar kurduk çok şükür.
Aynen.
Böyle biraz hani bana arada diyorsunuz kendinden bahset falan. Ben eşimle evliliğimi yapmadan önce çalışıyordum. Ee, çok az kısa bir süre böyle altı yedi ay kadar e, A yüz bir depoda çalıştım. Oradan My College'e geçiş yaptım. My College'deki zamanlarımı, yani A yüz bir'de de çok güzel arkadaşlıklarım oldu ama My College'deki arkadaşlıklarım daha bir başkaydı yani.
Aynen.
Böyle gördüğün gibi. Ve hediyeden size bahsetmiştim. Hatta dua etmiştik. Cuma duasında hediyemizi de katmıştık duaya.
Sağ olsun.
Öyle yani.
Allah razı olsunlar dua edenlerden, beni düşünenlerden.
Evet, arkadaşlardan da sana çok destek dua geldi.
Teşekkür ederim hepinize.
Allah razı olsun hepinizden. Rabbim bütün hastalara şafi ismiyle şifalar versin.
Amin. Herkese versin. Sadece bizlere değil.
İçinde de sana inşallah.
Amin inşallah.
Amin canım.
Hedişim.
Öyle.
Amin. Öpeyim.
Bu da Çidoş'um, benim adaşım.
Hadi şu. Ay.
<laughs> Öyle. Teşekkür ederim Birsen'cim. Ev, yani normalde genelde ev halimle görüyorsunuz. Yine aynıyım aslında. Hiçbir fark yok. Yine makyaj yok yüzümde. Sadece böyle çok ufaktan bir rimel. Çatıdan inin aşağıya <laughs> yazmışım bir sen yukarıdan izleyenlere. Beğenilerimizi yapalım. Öyle bir ya bir on dakika bile olsa dedim burada anı olarak kalsın. İnsan dönüp dönüp izliyor.
Aynen.
Güzel oluyor.
Tekrar tekrar değil mi? Ne güzel.
Aynen. Ee, hediyem de ark kar, e, kızını evlendirdi.
Teşekkür ederim geldiğin için de. Çok memnun etti.
Kaç ay oldu Cansu evleneli?
Beş.
Beş ay oldu işte.
Hmm, beş ay oldu.
Yeni bir yeni bir kayınvalide.
<laughs> Çok
<laughs> Genç kayınvalide. Öyle kızını evlendirdi.
Allah sana da nasip etsin inşallah.
Amin. Bütün evlatlarımıza Rabbim hayırlı kaderler yazsın.
O günleri göstersin. Hepimize kızım.
Arkadaşına çok çok geçmiş olsun. Allah şifa versin diyor Kalbiye.
Amin.
Amin inşallah.
Amin.
Amin. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Küçük köy.
Evet tabii canım, moral oluyor bana bir sencim. Aynen, arkadaşlarımla bir arada olmak tabii ki de hem insan mutlu oluyor bir
Motive.
Tabii canım.
araya geldiği için, eski günleri yad ediyoruz, motive oluyor. Ee, ailemin de yanında olmak tabii o da etkiliyor. Böyle yani Bursa benim doğup büyüdüğüm şehir. Ee, bütün gençliğim, çocukluğum hep burada geçmiş. O yüzden bana iyi geliyor burada olmak, doğru. Doğru tespit tatlım.
Böyle kısa bir selamlaşalım dedim. Hem arkadaşlarımla tanıtayım dedim size.
Sağ olsun.
Böyle bir selam gönderelim buradan istedim. Burada yayında hani bazı arkadaşlar yazıyor çok kısa yayın yapmışsın. Bu yayınlar böyle uzun böyle kalsın diye yaptığım yayınlar değil. Hani anı olarak kalsın. Bir de mesela parktan görüntü açtım Çidoş'la buraya yürürken. O güzelliği, o ortamı böyle sizinle evet paylaşmak istedim.
Görürsün işte.
Gerçi kısa video da çektim gelirken, onu daha sonra editleyeceğim. Aleyküm selam Yelizciğim, hoş geldin. Şöhret hoş geldin. Amin. Bütün hastalara Rabbim şifalar versin diyor.
Hmm.
Amin amin.
Amin inşallah.
Öyle yani. Sizinle de paylaşmak istedim. Güzel anlarımı paylaşmak istiyorum böyle. Her zaman dertleşmek, her zaman sıkıntılardan bahsetmek değil de güzellikleri de paylaşmak lazım.
Amin.
Böyle düşündüm. Neyse. Hepinize çok teşekkür ediyorum yayınıma uğrayıp selam verip hal hatır sorduğunuz için. Hepinize selamlar gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnin aşağıya çatıdan. Birsencim çok kalmayacağım ya, sağ olsunlar gelmişler, beğenilerini yapsalar o da yeterli. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım Bursa'da oturuyor Kalbiyeciğim.
Evet.
Bursa'da oturuyorlar. Geldikçe işte görüşüyorum. Onlar geldiler benim evime sağ olsunlar İstanbul'a. Orada da beni yalnız bırakmadılar.
Neden bırakalım? Kız kaç senelik dostluk arkadaşımız. <laughs> Asla bırakmam.
Allah razı olsun. Hadi görüşmek üzere.
Her zaman yanımdasın.
Bir Bursalı var. Ha Kalbiye sen Bursalıydın değil mi? Ne güzel bak. Şeye, yarın Allah nasip ederse Ulu Cami'ye gideceğim. Çarşıya çıkacağım. Oradaki Havlucular Çarşısı olsun, Ulu Cami olsun. Oralardan yine böyle görüntüler çekeceğim, video çekeceğim. Onları paylaşacağım inşallah. Canlı yayın da açmak istiyorum. Çok uzun canlı yayın yapabileceğim yerler değil. Uzun süre kalamam. Çünkü e, işlerimizde olduğu için fazla uzun vaktim yok. Onun dışında geniş bir vakit olsa ben de isterim böyle hani bir saat iki saat canlı yayın yapayım. Yani beni mazur görün bu ara. Bu pazar nişanımız var biliyorsunuz. Nişandan sonra inşallah evde o eve geçtiğimde falan İstanbul'a gittiğimde daha uzun vakitlerim olur. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Hadi selamlar, sevgiler.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar olsun hepinize.
Görüşürüz.
Orada kalkıyor kaldı.
Gelecek inşallah Kalbiyeciğim.